Merhaba, bu videoda kurulum paketi oluşturmayı göreceğiz. Sol tarafta yer alan gelişmiş seçeneğini genişlettiğimizde daha sonrasında uzaktan kurulumu bunun aşağısında bulunan kurulum paketine tıklıyoruz. Açılan ekranda daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz kurulum paketleri ve buraya eklemek istediğimiz kurulum paketlerini görebiliriz. Sağ üst köşede yer alan ek eylemler kısmına tıkladığımızda burada Kaspersky uygulamalarının mevcut sürümlerini görüntüle gibi bir seçeneğimiz mevcut. Buraya tıklıyoruz. Daha sonrasında açılan ekranda burada bütün sürümlerimizi, bütün uygulamanın için olan sürümlerimizi görebiliriz. Daha önceki sürümlerimizi görmek için filtrele kısmında burada sadece en son yazılım sürümlerini gönder tikini kaldırdığımızda daha önceki sürümleri de görmemiz mümkün olacaktır. Eğer burada görülen sürümlerden birisi sizde yoksa veya indirmek istediğiniz sürümlerden birisi burada gözükmüyorsa videonun aşağısında bırakmış olduğumuz linklerden size uygun olan, sizin istemiş olduğunuz uygulamayı indirebilirsiniz. İndirmiş olduğumuz herhangi bir uygulamayı K S C'nin içerisine yükleyebilmek için indirdiğimiz uygulamayı çalıştırıyoruz. Daha sonrasında çalıştır deyip devam ettiğimizde burada bizim için nereye kuracağımızı söylüyor. Biz burada herhangi bir yol belirttikten sonra paketi aç tıklıyoruz. Daha sonrasında burada bir süreç gerekiyor. Biraz beklememiz gerekecek. Evet, işlemimiz bitti ve bitire tıkladıktan sonra yüklemiş olduğu dizine geliyoruz. C'nin altında kes bir klasör oluşturmuştum. Bunun içerisine geliyoruz ve burada bulunan kut dosyasını K S C'nin içerisine göndereceğiz. Daha sonrasında K S C uygulamamızı açıyoruz. Burada sol tarafta yer alan kurulum paketi oluştura tıkladıktan sonra açılan pencerede Kaspersky uygulamaları için kurulum paketi oluştur seçeneğimiz var. Biz bunun içerisine gömeceğiz. Diğer seçeneklerden de bahsetmek istiyorum. Belirtilebilir yürütülebilir dosya kurulum paketini oluştur gibi bir seçeneğimiz mevcut. Kurulum paketi oluşturmak için Kaspersky veri tabanından bir uygulama seçin mevcut. İşletim sistemi görüntüsü kurulum paketi oluşturun gibisinden de işletim sisteminden dağıtabiliriz. Burada exe ve bat gibi dosyalarımızı burada yükleyip buradan içeriye gönderebiliriz. Kurulum paketini burada veri pak ve Kaspersky veri tabanından da çekebiliriz. Biz burada Kaspersky uygulamalar için kurulum paketi oluştura tıklayacağız. Daha sonrasında burada göndermek istediğimiz paketin adını girebiliriz. Deneme gibisinden giriyorum. Daha sonra sonraki diyorum, göz at diyerek göndereceğimiz, açmış olduğumuz paketi seçeceğiz. Biz yerel disk C'nin altında test klasörün içinde kut uzantılı dosyamızı burada açıyoruz. Daha sonrasında burada güncellemeler ve veri havuzunda kurulum paketini kopyala seçeneği biraz işlemi uzatacaktır. Biz onun için şimdilik kaldırıyoruz. İsterseniz aktif edebilirsiniz. Sonraki deyip devam ediyoruz. Burada belli bir bekleme sürecimiz olacak yine.
İşlemimiz bittikten sonra artık deneme adını verdiğimiz kurulum paketimiz K S C'nin içerisine yüklenmiş olacak. İçerisine çift tıkladığımızda açılan ekranda burada genel genel kısmında bulunan ismini değiştirebiliyoruz. İstersek buradan yolunu değiştirebiliyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimizde burada birçok ayarımız mevcut. İçerisinde hangi komponentin olup olmayacağı, güvenlik denetimleri, temel tehdit koruması gibi seçeneklerimiz mevcut. Daha sonrasında lisans anahtarını içerisine eğer lisansı burada gömmek istiyorsak buradan göz at deyip lisansımızı aktif edebiliriz. Uyumsuz uygulamalar kısmımız var. Burada otomatik olarak kendinin belirlemiş olduğu uyumsuz uygulamalar kısmı var. Uygula-, uyumsuz uygulamaları otomatik olarak kaldır butonumuz mevcut. Eğer istemiyorsak bunu kapatıp tam uygulayıp tamam diyebiliriz. Bu şekilde içeriye gömmüş olduk. İşlemimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info et güneybilişim nokta com'a, destek için destek et güneybilişim nokta com'a mail atabilirsiniz.